Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar görmüş olduğunuz güzel mavi ipimizle ve tunus tığımla yine tunus işi bir model anlatımı yapıyorum. İpim Alize şekerim. Tığım da bu ipe uygun olarak arkadaşlar 2,5 numara tunus tığı kullandım. Yapımı son derece kolay. Bunu birçok örgüde kullanabilirsiniz. Ayrıca benim tasarımımdır arkadaşlar bu. Başka hiçbir yerde görmediğiniz bir model, öyle söyleyeyim. İlk defa burada görüyorsunuz şimdi. Gerekli olan malzememiz bunlar. Yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve modelimin yapımına başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz modelimizin yapımına. Modelimiz altı ve katları üzerine oluyor arkadaşlar. Her bir örnek için 6 adet ilmeğe ihtiyacımız var. İki kıyıdan da 3'er tane ilmek, kenar ilmeklerimiz. Bunu istediğiniz boyda zinciri çekip sonrasında zincir çekerken üzerine ayarlarsanız arkadaşlar çok daha kolay ayarlarsınız. Zincirinizi bir miktar fazla çekip kalan zinciri sonradan kesersiniz. Şimdi bakın bu şekilde zincirimi çektim. Birkaç tane daha çekiyorum. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bakın bunun içinden ilmekleri toparlarken bakın mesela şu 3 tane kenar ilmeğim için sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 taneye bir örnek. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 taneye bir örnek yine. Bir defa daha şöyle 6. 3 örnek üzerine gösteriyorum. Hemen şöyle 3 tane daha ilmek topladım. Kenar ilmeği bu şekilde ayarladıktan sonra şimdi ilmeklerimizi geriye topluyoruz. 6, 12, 18, 21, 24 tane şu anda ilmeğim var.
Modelime başlamadan önce bir sıra ters örgü yapıyorum. Bunu yelek olarak yaptığınız zaman bu ters örgümüzü birkaç sıra daha yapabilirsiniz. Bakın hemen ipimi öne aldım. Şuradan tutuyorum ve hafifçe ilmeğimi örüyorum. İpim önde. Tığımı ilmeğime geçiriyorum. Hafif tutuyorum şuradan ve bu şekilde ters örgümüzü oluşturuyorum. Sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Son ilmeğimizi düz örerek bu şekilde bir sıra lastik diyelim buna, lastik çalışması yapıyorum. Bunu dediğim gibi 5-6 sırada etek ucunda yapabilirsiniz. Son ilmeğimizi göstermek için devam ediyorum. Bakın hepsini ters ördüm. Son ilmeğimizi düz örüyorum ama şöyle çiftli olarak alıyorum. Bu şekilde bir sıra ters ördükten sonra topluyorum ilmeklerimi. Şimdi bu sırada modelimizin yapımına başlıyorum. Son ilmeğe kadar topladım. 3 tane kenar ilmeğimiz. Tığımda bir tane var. Hemen yanındaki 2 taneyi de örüyorum. 1, 2, 3. Bu 3 ilmeği geriye alıyorum. Bir defa ördüm. Tekrar örüyorum 3 ilmeğimi. Yine alıyorum geriye. 2 oldu. Ve tekrar örüyorum. Böyle 3 defa ördüm. Şimdi şuradaki 2, 4, 6 tane ilmeğimizin üzerine modelimizi yapıyoruz. Hemen ilk ilmeğimi tığıma aldım. Şöyle ilmeği çıkardım. Bir zincir çekip uzatıyorum. İkinci ilmeğim, bir zincir çekip uzatıyorum. 6 ilmeği bu şekilde birer zincir çekerek uzatıyoruz. 4, 5 ve 6. 6 tane ilmeğimi uzattıktan sonra şöyle ilmeklerimin içinden ipimi çekiyorum ve bir zincir çekip kapatıyorum. Şimdi tığımızda bir tane ilmeğimiz var. Bu kapattığımız yerin içinden bakın şöyle bir tığımı geçiriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimiz 2 tane oldu. Tekrar 3 oldu. Aynı yerden batıyorum. 4, 5, bir kere daha 6. Yine bakın 6 tane ilmeğimiz var. Hemen sıradakine geçiyorum. Yine ilmeğimi uzatıp şöyle ilmeğimi alıyorum, bir zincir çekip uzatıyorum. 6 tane ilmeğimizi aynı şekilde yine devam ediyorum. 2, 4, 6. Hemen içinden ipimi geçirip bir zincir çekiyorum. Ve sonrasında yine aynı yerden 5 tane daha ilmek çıkarıyorum. Her çıkardığımız ilmeği şöyle zincir çekerek kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve yine 6 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi buna da aynısını yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Kapatıyorum. Yine 5 tane ilmek çıkarıyorum. 3, şöyle 4 ilmeğim var. 5 ve 6. Bu şekilde bakın örneğimiz. Bu kıyıda 3 tane ilmeğimiz var. Yine bu 3 ilmeğimi 3 sıra örüyorum. Şöyle bir sıra ördüm. Topluyorum. İkinci sıramı örüyorum.
Ve üçüncü sıram. Diğer kıyıda yaptığımız gibi 3 sıra bu şekilde ördüm ve geriye topladım. Şimdi buradaki ilmeklerimizi de arkadaşlar tek tek bu şekilde sıra sonuna kadar topluyoruz. Bakın örneğimiz çıkmaya başladı. En son ilmeğe kadar topladık. Şimdi iki örnek arasında bir sıra düz örgümüz var. Bütün ilmeklerimi başa kadar düz olarak örüp dönüyorum. Bu şekilde hepsini düz olarak ördükten sonra şimdi yine topluyorum geriye. Her örnek arasında böyle bir sıra düzümüz var. Bu aradaki düzleri fazlalaştırabilirsiniz de arkadaşlar. Ben bir sıra yaptım. Bunu iki sırada yapabilirsiniz. Örneğimiz bu şekilde. Şimdi bu sırayı da yine başlatıp bırakıyorum videomu. Çünkü bundan sonrası ilk yaptığımız gibi arkadaşlar sıra tekrarı. İlk başta şöyle 3 ilmeğimizi 3 sıra örmüştük. Şöyle bir tekrar ediyorum. 2, Ve bir sıra daha örüyorum. 3. 3 sıra bu şekilde ördükten sonra hemen buradaki 6 ilmeğin üzerine yine modelimi yapmaya başlıyorum. İlmeğimi alıp şöyle uzatıyorum. Zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine aynı şekilde 6 ilmeğin içinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve tekrar 5 defa buradan ilmek çıkarıyorum. Tığımızda bir ilmeğimiz var. 5 defa da buraya battığımız zaman yine 6 ilmek olup örneğimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ve bunun sonrasında hemen yine iniyorum alt tarafa. Şöyle ilmeğimi uzatarak devam ediyorum. Şimdi ben kamera arkasında hazırladığım büyük parçamı alıp nasıl durduğunu görmeniz adına arkadaşlar geliyorum. Bu da modelimin kamera arkasında ördüğüm parça arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi son derece güzel bir tunus işi örgü. Bunu birçok yerde kullanabilirsiniz. Kıyıları düzgün arkadaşlar. Etek ucunda kıvrılma yapmıyor. Modelimizin arkası da yine bu şekilde düzgün. Gördüğünüz gibi. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.